Evet, Hazreti Hatice annemiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği eşi. 25 yaşında Resulullah Efendimiz, 40 yaşında Hazreti Hatice annemiz. Onun ticaretini sevdi de ortak etti kendisine. Daha önce Hazreti Hatice annemiz evlilik geçirmiş. Atik isimli biriyle evlenmiş, bir çocuğu olmuş ondan. Bir de Ebu Hale, Hale diye kızı var. Onun da babası olan Ebu Hale ile evlenmiş ve ayrılmış. Ondan sonra onlar ölünce Resulullah Efendimizle ticaret yaptığında ahlakına mest oldu. Hayran oldu. Zaten bir beklentisi vardı Hazreti Hatice'nin. Olsa olsa bir peygamber gelse Hazreti Muhammed gibi biri olur. Çünkü o o kadar dürüst, el emin, öyle sadık bir insan ki hiçbir hilesi yok. Kar üstüne kar, güzellik üzerine güzellik getirince ona haber gönderdi. Peygamber Efendimiz'e evlenme teklif etti. Allah Resulü amcası Ebu Talib'e bu hususu açtı. Amcası da uygun gördü ve Amr bin Esed'den, amcasından Hazreti Hatice'yi istemeye gittiler. 25 deve mehir verdiler ve bir hutbe iraat etti Ebu Talip. Dedi ki biz şöyle bir Kureyş'ten, Haşim oğullarından bir kabileyiz. Muhammed'i tanıyorsunuz. Onu el emin olarak biliyorsunuz. Atası soyludur. Kendisi de en doğru insandır. Ticaretini gördünüz, ahlakını gördünüz. Yeğenim Muhammed'e kızınız Hatice'yi Allah'ın emriyle istemeye geldim deyince onlar da kendilerini anlattılar ve nişan yapıldı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile Hazreti Hatice annemiz arasında bir nişan, sonra da düğün yapıldı. Evi yoktu Resulullah Efendimizin. Hazreti Hatice annemizin evine yerleşti. Ve aradan geçen zaman sonrasında çocukları oldu. Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Zeynep, Abdullah ve Kasım, Kasım ve Abdullah isimli çocukların annesi oldu Hazreti Hatice annemiz. Hatice binti Huveylid, Huveylid'in kızı Hatice. O kadar dürüst, o kadar tahir, temiz bir insandı ki Abdullah bin Mesud daha tesettür ayeti gelmeden Mekke'de Hazreti Hatice'nin tesettürlü olduğunu söyler. Daha üç kişi Müslümanken biri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, diğeri Hazreti Ali ve diğeri de Hazreti Hatice. Hazreti Hatice'yi tesettürlü gördüm der.
Hira mağarasına gidip gelirdi peygamberlikten önce Allah'ın elçisi. O gidip geldikçe ona erzak alır getirir ve peygamberimizin istirahati için çabalardı. Ve bir Kadir gecesi Ramazan ayında ilk emir gelince 5 ayet Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisi ilk defa başına gelen bu hadiseden endişe ederek koşar adımlarla evine geldi ve titriyordu. Zemmiluni, zemmiluni, beni örtün, beni örtün, beni örtün diyerek yatağa girmişti. Korkuyorum dedi Hazreti Hatice'ye. Bana bugün hiç ummadığım bir şeyler oldu. Hazreti Hatice dedi ki korkma, korkma. Çünkü sen Allah'ın sevdiği bir kulsun. Fakire fukaraya yardım edersin. Yetimin başını okşarsın. İhtiyaç sahibinin ihtiyacını giderirsin. Komşuya, misafire ikram edersin. Akrabayı gözetirsin. Allah sana kötülük dilemez, sana hüzün vermez. İyilikten başka bir şey dilemez. Ve Varaka bin Nevfel kitabı bildiği için onu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Peygamberimizi Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka bin Nevfel dedi ki sana gelen Cibril namustur. Bütün peygamberlere geldi. Ah, senin yurdundan sürüleceğin zaman keşke ben sana yardım edebilseydim. Beni kavmim yurdumdan mı sürecek? Evet, yurdundan sürecek. İlk iman eden Hazreti Hatice annemiz oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kadınlardan ilk iman eden Hazreti Hatice'ydi. Hazreti Hatice annemizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baş tacı yapmıştı. Ancak hicrete 2 yıl kala 19 Nisan, yine böyle bir Nisan ayında 620 yılında amcası Ebu Talip öldükten sonra 3 gün sonra da eşi muhterem zevcesi Hazreti Hatice hayata gözlerini yumdu. Hacun kabristanına, Cennetül Mualla'ya defnettiler. Ecdadımız o kadar sevdi ki Hazreti Hatice'yi, Kanuni Sultan Süleyman Hazreti Hatice'ye türbe yaptırdı. Ama 1926'da Suud'un yönetimi o türbeyi yıktırdı. Bugün Hazreti Hatice'nin mezarının nerede olduğunu biliyoruz. Hazreti Hatice annemizin hatırasına çok saygı duyardı. Ayşe annemiz diyor ki, hiçbir kadını kıskanmadım Hazreti Hatice'yi kıskandığım kadar. Resulullah hep onu anardı. Onu andıkça ölmüş gitmiş bir kadını mı anıyorsun dediğimde o bana zor zamanda sahip çıktı. Hiç kimse onun gibi bana davranmadı. O çocuklarımın annesiydi. Benim çocuklarım ondan doğdu diyerek hep sahiplenirdi.
Zeynep'in kolyesi vardı annesinden hatıra. Kocası Ebu'l-As esir düşünce fidye olarak onu gönderdiğini duyunca Resulullah Efendimiz, annen Hatice'nin kolyesini mi gönderdin? Ne olur ashabım onu geri verin. O eşim Hatice'nin hatırasıdır diye geri istemişti. Onun bütün akrabalarına hayır hasenat yapar, Hatice'yi devamlı anar ve Seyyidetün Nisa, cennette kadınların efendisi dört hanımdır. Fatıma, Hatice, Asiye ve Meryem derdi. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Amin ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.